Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh. Ve salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'deh. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Rabbimiz, Halikimiz, yaratan, yaşatan ve yöneten Allah Azze ve Celle'ye sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resulü Mucteba, Habibi Huda, Şefii Ruzi Ceza, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salatü selam, tahiyyatül ikram ve her türlü ihtiram olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Değerli müminler, kıymetli hazirun, En'âm Sûresi altmış dokuzuncu ayeti kerimedeyiz. Cenab-ı Hak hakkıyla istifade edebilmeyi nasip eylesin. Bize rızasınca ihlasla hüsnü ifade, cümlemize de anlattıklarımız, dinlediklerimizden istifade nasip eylesin. Estaizu billah, bismillah. Ve mâ alellezîne yettekûne min hisâbihim min şey'in velâkin zikrâ leallehum yettekûn. Sadakallâhul azîm. Ve mâ alellezîne, o kimseler üzerine yoktur. Yettekûn, ki onlar sakınırlar, takva sahibidirler. O takva sahipleri üzerine yoktur. Ne yoktur? Min hisabihim min şeyin, onların hesabından, onların yaptıklarından bir vebal, bir sorumluluk, bir şey onlara yoktur. Velakin, lakin vardır. Ne vardır? Zikra, hatırlatma vardır, uyarma vardır, nasihat etme vardır. Leallehum yettekûn, umulur ki onlar da sakınırlar, terk eder, vazgeçer, uzak durur, takva olurlar. Sadakallahu azim. Kısaca ayeti kerimenin mealini arz ettik.
Bir önceki ayeti kerime ile bu ayeti kerimeyi beraber mütalaa etmemiz icap eder. Çünkü Cenab-ı Hak takva sahiplerine onların hesabından, sorumluluğundan bir vebal, bir şey yoktur derken neyi kastediyor? Hani dün okuduğumuz ayette Allah'ın ayetlerini inkara kalkan, alay eden, hafife alan bir mecliste, bir toplulukta sakın ha oturmayasın. Mevla Teala'nın emri ilahiyesinden sonra şimdi bu ayet-i kerimede de Cenab-ı Hak Allah'a ya da dine, kitaba, ayete hakaret eden, ileri geri konuşan, küfreden, alay eden bir ortamda birisi bulunur da ki o birisi takva sahiplerinden olursa, muttaki biri, onda küfür yok, şirk yok, nifak yok, o söylenenleri kabul etmiyor, o söyleyenlerle beraber de değil, fakat bulunduğu ortamda birileri kitaba, ayete, dine, imana, mukaddesata ileri geri konuşuyor. Sen de orada bulundun. Sen o söyleyenlerden değil, onlar gibi düşünmüyor, inanmıyor, kabul etmiyor. Bilakis sakınıyorsun, takva üzeresin. Onların konuşmalarından sana bir vebal, bir şey, bir sorumluluk yoktur Allah diyor. Ama ne var? Öyle bir ortamda bulunduğun zaman o zaman hatırlatacak, nasihat edecek, onları uyaracak, ikaz edeceksin ki ola ki onlar da vazgeçer, düzelir, terk ederler diyor ayet-i kerime. Dün de ifade etmeye çalıştığımız üzere mesele hakikaten mühim, önemli bir mesele. Bulunduğunuz ortamlarda, cemiyetlerde, efendim taraf olduğunuz grup, dernek, cemiyet, cemaat, parti, siyaset neyse, şayet Allah'ın kitabına karşı bir efendim hücum, hakaret, inkar, küfür, dine karşı bir taarruz söz konusu olduğunda ne yapmak lazımı Mevla bize öğretiyor. Öyle önemli, mühim bir mesele ki meselenin ehemmiyeti anlaşılsın diye Kur'an'dan başka bir ayeti kerime ile bugün dün bıraktığımız yerden devam edelim inşallah. Rabbimiz Teala buyuruyor ki: يَوْمَئِذٍ يَتَسَاءَلُونَ عَنِ الْمُجْرِمِينَ. O gün cennetlikler cehennemliklere, mücrimlere sorarlar. Neyi soracaklar? مَا سَلَكَكُمْ ف۪ي sakar. Sizin bu cehennemde, sakar ateşinde olmanıza gerekçe, sebep, ya ne ettiniz, ne yaptınız da bu ateşe düştünüz? Kim soracak? Cennetlikler. Yarın Mevla Teala buyuruyor ki cennetlikler cehennemliklerin mücrimlerine şöyle soracaklar. Ne işiniz var ya burada sizin? Suçunuz ne? Hani haşa la teşbih olur ya, eskaza Hapishaneye, zindana, karakola yolunuz düştü. Orada birini gördün, karşılaştın. Adama sormaz mısın? Kardeş, ne için içeride yatıyorsun? Suçun ne? Ne yaptın da zindanda, hapishanede, karakolda bekletiliyorsun? Ha, cennetlikler de cehennem ehline soracaklar diyor Mevla. Ne suç işlediniz? Cevap: Allah Azze ve Celle yarın cehennemliklerin ağzıyla konuşacaklarını Kur'an'da bize haber veriyor. Sürpriz yok. Duymadım, bilmiyordum, haberim yok. Bak Mevla olacak şeyleri olmuş gibi bize anlatıyor. Arapça bilenler ne demek istediğimi anlarlar. Çünkü Mevla diyor ki devamında ve kalu dediler ki, bak diyecekler demiyor Allah. Yani bu şu an oldu mu? Olmadı. Mahşerden bir manzara anlatıyor Mevla. Mahşerde yaşanacak bir olayı bize anlatıyor Allah. Gelecekte onlar şöyle söyleyecekler diyebilir. Demiyor ama Allah. Ne diyor? Ve kalu dediler ki, yani Arapçada mazi, geçmişte kullanılan bir fiil edatıyla cevap veriyor cehennemlikler. Dediler ki, yani Allah katında bu iş böyledir. Ona göre aklınızı başınıza alın. Ne dediler? Lem nekü minel musallin. Söyleyeceklerinin başında cehenneme niye düşmüşler? Bir, namaz kılmadık diyecekler. Namaz kılmadığımız için biz bu cehenneme düçar olduk. Birinci sebep bu. Konumuz namaz değil. Ama yeri geldiği için namazın da ne kadar mühim bir şey olduğunu Rabbim bize anlaştırsın diye dua edelim. Bugün çok rahatlıkla terk edilen bu namaz var ya, bugün o kılmadığı namaz, bak yarın başına neler açacak, ne diyor Allah? Ne işin var cehennemde acaba? Sen ne zannediyorsun? Şöyle vurgun yaptım, böyle cinayet işledim, şu kadar katil, adam öldürdüm, böyle demeyecek. Ne işin var cehennemde senin? Bir, namaz kılmadığım için. İki, velem nekü nut'imul miskin. Fakiri fukarayı gözetmedik, yedirmedik, doyurmadık. Etrafımızda, çevremizde, yaşadığımız dünyada nice aç, açık, nice garip, kuraba, fakir, fukara, ihtiyaç sahibi insanlar varken biz onları hiç görmedik, biz onlara el uzatmadık, zekat vermedik, sadaka vermedik, hayır yapmadık, ilgilenmedik, komşu ne haldedir sormadık diyecekler diyor Allah Celle Celaluhu. İki, üç konuyla alakalı yer. Ve kunna nehudu ma'al haidin. Ne işin var cehennemde acaba? Cevap Allah diyor bak Celle Celaluhu.
Biz dünyada batıla dalanlarla beraber batıla dalardık. Batıl ehliyle beraber oturup kalkar, onlarla aynı safta yer alırdık. Batıl ehliyle, din düşmanı, İslam, Kur'an, ezan, bayrak, cami, efendim, namaz, tesettür, şeairi İslam ne varsa İslam düşmanlarıyla, batıl bir davanın müntesipleriyle beraber ortak oturduk, kalktık, destek olduk. Aynı çatı altında, aynı partide, aynı siyasette, aynı görüşte yedik içtik. Neymiş bu işin ahiretteki karşılığı? Yani sadece mesele sevmek, taraf olmak, desteklemek, şakşaklamak, propagandasını yapmak. Burada kalsa istediğin görüşü, istediğin efendim fikri benimse tercih senindir diyebilir. Ama öyle değil. Bu işin ahiret boyutu var. Yanlış adamlarla beraber yol alırsan, yanlış adamların arasında olursan, bak ahirette Allah faturayı çok efendim acı ödetirim size diyor. Batıl ehliyle beraber bir Müslümanın yeri yok, işi yok vesselam. O zaman ne diyor dünkü ayette Mevla? Batıl ehlinin olduğu Kur'an'a, İslam'a, mukaddesata sövülen, sayılan, hakaret edilen bir ortamı terk et. Onlarla beraber oturma diyor. Burada ne diyor Mevla? Şayet senin yanında, bulunduğun ortamda birileri dine, mukaddesata ileri geri konuşur, hakaret eder, alay eder. Ama sen onlar gibi düşünmüyorsun, sen onlardan değilsin, rahatsız oluyorsun bu söylemlerden. O zaman onların o söylemlerinin sana bir vebali, bir sorumluluğu, bir günahı olmaz. Ama ne olacak? Sen onları ikaz edeceksin Allah diyor. Durun bakalım diyeceksin ya. Bu hoca ne yapmış? Ayet okumuş. Ayet okuduğu için bir hoca şikayet edilir mi? Rahatsız olunur mu? Cami efendim açılışından, Fatih'in emaneti Ayasofya Camii'nin açılmasından niye rahatsız oluyorsunuz ya? Bu memleket bize Fatih'in emanet. Biz Alparslanların torunlarıyız. Biz Abdülhamid'in torunlarıyız diyeceksin, ikaz edeceksin diyor Allah. Yanında birisi peygambere hakaret ettiğinde, efendim Kur'an'a, Allah'ın ayetlerine ileri geri konuştu. Dur kardeş hoppala orada dur. Ben seni dinlemem. Yanlış konuşuyorsun. Ben bu söylediklerini kabul edemem arkadaş. İkaz et Allah diyor. Olur ki senin bu ikazın, bu nasihatin onun da kendini frenlemesine, onun da yanlıştan vazgeçmesine sebep olursun Allah diyor. Ulema buyuruyor ki, Bu ayet-i kerimenin nüzulüyle alakalı sahabe-i kiram Efendimiz Aleyhisselam'a sordular. Dediler ya Resulallah, bir önceki ayette Mevla ne dedi? Batıl ehli, Kur'an'a, ayetlere ileri geri konuşan, hakaret eden, alay eden, hafife alan, onlarla oturmayın dedi. Şimdi sahabe diyor ya Resulallah, bu müşriklerle biz hiç oturmayacak mıyız? Bunlarla oturduğumuz zaman bazen haddi aşıyorlar, sana dil uzatıyorlar, Kur'an'a dil uzatıyorlar. Şimdi biz bunlarla hiç mi bir arada bulunmayalım, hiç mi oturmayalım bunlarla demeleri üzerine ayet-i kerime indi bak. Ne diyor Mevla? Onlarla velev ki aynı ortamda bulunursanız da onlar peygambere, kitaba hakaretvari konuşurlarsa siz onların bu söylediklerinden sorumlu olmazsınız. Ama ne olacak? İki şeyden birini yapacaksınız. Ya orayı terk edeceksiniz ya da onlara yapmayın, benim yanımda böyle, benim kitabıma, benim dinime, benim peygamberime böyle konuşamazsın. Ben olduğum ortamda peygamberime hakaret ettirmem. Benim kitabımın, benim dinimin, benim mukaddesatımın aleyhine bir Müslüman kadının örtüsünden, çarşafından ya da bir Müslüman erkeğin sakalından, sarığından dolayı benim yanımda kınanmasına, ayıplanmasına ben müsaade etmem arkadaş. Kusura bakma. Herkes haddini bilecek. Ben yanımda böyle şeyleri konuşturmam diye. Ya ikaz edin diyor Allah ya da orayı terk edin. İkisinden birini yaparsanız o takdirde o ortamda işlenen günahlardan size bir şey yok. Bunu söylerken elbette ki Müslümanın tavrı, üslubu Müslümanca olacak. Sana yakışan bir tavırla, bir üslupla, yani kavgacı bir üslupla, ortamı geren bir tavırla demiyorum. Bir Müslümana yakışan tavır neyse o tavırı orada sergileyerek, yani haşa ve kella, birileri benim yanımda benim dinime hakaret ederken, çok af buyurun, amiyane ifadeyle ben orada pısırık pısırık oturup denilenleri yiyip yutamam arkadaş. Ya yani ben şimdi burada bir şey söylesem burada kavga olur, gürültü olur ya da bu işin üstesinden gelemem, içinden çıkamam. Benlik bir mesele değil, bir şey bilmiyorum, ne diyeceğim adamlara? Ama adamlar atarlı gitarlı konuşuyorlar din hakkında. O zaman ben burada durmam diye. Ya orayı terk edeceksin ya da usulü dairesinde ikaz edecek, uyaracak arkadaşlar, hakkı anlatacak, hakkın tarafında yer alacak. Karıncanın dediği gibi safın belli olsun dedi ya.
Batılın tarafgirliğini yapan, batılı savunan, konuşan, hakkı eleştiren insanların olduğu bir ortamda sen de hakkın taraftarı olacaksın. Tuttuğun futbol takımının aleyhine konuşturmuyorsun ya, tuttuğun partinin aleyhinde yanında kardeşin de olsa konuşturmuyorsun değil mi? Hangi partiye gönül verdiyse yanında partinin eleştirilmesine rahatsız oluyorsun. Sessiz kalmıyorsun. Ya da cemaat, tarikat müntesibi birçokları yanında tarikatının, şeyhinin, hocasının aleyhine hele bir konuş da göreyim seni. Orada aslan kesiliyorsun. Efendim söz konusu siyaset, parti, politika, futbol, cemaat, tarikat, hoca olduğu zaman savunuyorsun da söz konusu Allah'ın kitabı, Allah'ın ayeti, din, peygamber, mukaddesat olduğu zaman niye susuyorsun? Niye seyirci kalıyorsun? Niye tepkini, tavrını yakışan bir vaziyette ama ortaya koymuyorsun? İşte Mevla bize orada nasıl bir tavır sergileyeceğimizi iki ayette öğretiyor. Ya ortamı terk edin diyor ya da münasip bir lisanla uyarıda bulunun, ikazda bulunun. Seni tanıyanlar da bilsin ki bu adamın yanında dinin aleyhine konuşulmaz. Bu adamın yanında iken Kur'an'ın, peygamberin, Allah'ın mukaddesatın aleyhinde konuşturmaz diye herkes seni bilecek. Senin yanında da konuşurken herkes hesaplı kitaplı konuşacak. Dolayısıyla bir mücadeleye, bir tartışmaya, bir kargaşaya imkan fırsat vermeden Müslümanca, ahlaklı bir şekilde hakkı müdafaa etmek, savunmak Müslümanların görevidir, vazifesidir. Bunu söylerken İslam tartışmaya, mücadele etmeye, bizdeki gibi kavga, kargaşaya İslam buna müsaade etmez. İslam'da tartışmak yok. Kavgalaşmak, nizalaşmak, efendim bir davayı karşı tarafa zorla kabul ettirmek, böyle bir şey yok İslam'da. İslam'da olan nedir? Tebliğ var, davet var, münazara var. Hani şimdi bugün televizyon ekranlarında her akşam boy boy kendini gösteren bizim her şeyi bilen birilerimiz var ya, bakıyorsun mesela bugün gündemde ne var? Covid. Aynı adamlar bu akşam Covid'i tartışıyorlar. Yarın gündemde ne var? Ayasofya. Aynı adamlar Ayasofya'yı tartışıyorlar. Yarın gündemde ne var? İşte falan ayetle alakalı biri bir şey söylemiş. Aynı. Ya bu nasıl iştir? İki tane gazeteci sporu tartışıyorlar, siyaseti tartışıyorlar, dini tartışıyorlar, efendim tıbbı tartışıyorlar. Her şeyi biliyorlar maşallah. Böyle bir dünyada yaşıyoruz. Maalesef mateessüf. Ve netice saatlerce süren tartışma programları, kavgalar, o ona hakaret ediyor, o ona hakaret ediyor, o ona bir şey fırlatıyor. Böyle bir şey yok. Bunların hiçbiri Müslüman ahlakı değil.
İslam ahlakında ne var? Bak bir hadis-i şerif okuyayım size. Ebu Davud, İbn-i Mace, Nesai, Tirmizi hadis-i şerifi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Ene zaimun, kefili benim diyor Efendimiz. Söz veriyorum, kefil oldum şu kimselere ki bi beytin fi rabadil cenneti, cennetin kenarında Allah ona bir köşk verecek, kefili benim diyor. Kime? Limen terekel mirâe ve inkâne muhikkan. Haklı olduğu halde tartışmayı terk edene cennetin kenarında Allah ona bir köşk verecek, kefili benim diyor Efendimiz. Dikkat buyurun. Kimin kefili peygamber? Haklı olduğu davada tartışmayı terk etti. Ya haklıyım arkadaş ben bu meselede. Ama karşı taraf anlamıyor. Karşı tarafla seviyesizce tartışmaktan, olayı kavgaya taşımaktansa tartışmayı sonlandır. Tamam arkadaş, seninki sana, benimki bana, sen yoluna, ben yoluma, leküm dinüküm veliyedin anlayışıyla haklı olduğu davada tartışmayı bitiren sana cennetin kenarında bir köşk sözü diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Devam ediyor. Buyuruyor ki وَبِبَيْتٍ فِي وَسَطِ الْجَنَّةِ لِمَنْ تَرَكَ الْكَذِبَ وَاِنْ كَانَ مَازِحًا. Cennetin ortasında bir köşk sözü. Az önceki neredeydi? Cennetin kenar mahallelerinde bir köşk tabiri caiz. Şimdi cennetin en merkez, orta yerinden bir köşk sözüm var diyor Efendimiz. Kefili benim. Kime ya Resulallah? Mizah için, şaka için de olsa yalanı terk edene diyor Efendimiz. Yalan yalan. Ya şaka için canım. Mizah olsun, insanlar gülsün, eğlensinler diye yalan konuşuyorum. Yoksa ciddi, gerçek manada bir yalan değil demiyor Efendimiz. Bak şakadan da olsa yalanı terk edene cennetin ortasında bir saray, bir köşk, kefili benim, sözüm söz diyor Efendimiz. Yalan şakadan da olsa Müslümana yakışmaz. Ya bunun ciddisi, takdiri size bırakıyorum. Üç, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki ve bi beytin fi a'lel cenne. Cennetin kenar mahallesi dedi. Cennetin merkezinde, ortasında dedi. Şimdi diyor ki cennetin en yüksek köşklerinden bir beyt, bir saray, bir kaşane, kefili benim diyor. Kimin ya Resulallah? Limen hassene hulukahu, ahlakını güzelleştirene diyor Efendimiz.
Cennetin en yüksek yerlerinde köşkleriniz olsun istiyor musunuz? Ahlakınızı güzelleştireceksiniz. Cennetin orta yerinde köşkün olsun istiyor musun? Şakadan da olsa yalan söylemeyeceksin. Cennetin kenar mahallelerinde yerin, yurdun, köşkün olsun istiyorsan, haklı da olsan tartışmayacaksın. Konumuz neydi? İslam'da münazara usulü, tartışma ki buna kitabi olarak cedelleşme denilir. İslam'da cedelleşmek yok, tartışmak yok. Niçin? Çünkü tartışmadaki temel espri nedir? Ben haklıyım, sen haksızsın. Haklı olduğumu ortaya koymak adına konuşmanın adıdır tartışma. Bugün televizyon ekranlarında bizim seyrettiğimiz tartışma programlarının esprisi ne? Orada kim daha güzel konuşursa, kim daha ikna edici konuşursa onun haklı olduğu bir tartışma, taraftarlarının alkışladığı bir program. İslam'da böyle bir şey yok. İslam'da ne var? Münazara var. Münazaradaki gaye, hikmet, espri ne? Hakkı ortaya çıkartmak. Ben haklıyım diye tartışmak değil. Arkadaş, senin davan mı hak, benim davam mı hak? Senin delilin mi hak, benim delilim mi hak? Hangimizin davası hak ise hakkı ortaya çıkartalım. Senin dediğin hak ise ben o hakkı alır kabul ederim. Münazara bu. Siz tartışma programlarında hiç duydunuz mu? Birisi karşı tarafa, arkadaş sen doğru söylüyorsun, ben bu konuda yanılmışım, ben yanlış düşünüyormuşum, özür dilerim, doğrusu senin dediğindir. Hiç böyle bir tartışmaya şahit olanınız var mı? Çünkü onlarınkisi mücadele, cedel. İslam'da münazara var. Sen delillerini ortaya koyarsın, karşı taraf delillerini ortaya koyar. Hangisinin delili isabetli ise, hak ise iki tarafta hakka teslim olurlar. Misalle ne demek istediğimi anlatayım. Çok misal var da İmam-ı Azam Rahimahullah'tan konuşalım. İmam-ı Azam'a birileri dediler ki ya İmam, sen şimdi diyorsun ki içki içen, zina eden ki büyük günah işleyen, efendim bu görüşte olan insanlar var. Bunların mezhepleri de var, hariciler. Efendim bunlar öldüğünde cenaze namazı kılınır diyorsun. Öyle mi? İmam-ı Azam evet dedi. Şimdi soruyoruz İmam-ı Azam'a diyorlar. Adam içmiş, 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 sızmış bir vaziyetteyken de o halde af buyurun ölmüş gitmiş adam.
Ya da bir kadın zina yapmış, zina mahsulü hamile kalmış, hamile olduğunu öğrenince de ben bu ayıpla yaşayamam diye intihar etmiş, canına kıymış. Sen şimdi bunların namazını kılacak mısın diye İmam-ı Azam'la tartışıyorlar, münazara yapıyorlar. İmam-ı Azam münazara usulü nasıl onu anlatmaya çalışıyor. Ne dedi onlara? Şimdi dedi ben size soruyorum. Size göre zina eden, intihar eden, içki içen o halde ölürse cenaze namazı kılınmaz. Ben de kılınır diyorum. İspatım ne? Siz bu söylediklerinizin, yani içki içen, sarhoş, zina eden, intihar eden hangi dinden olduklarını iddia ediyorsunuz dedi. Bunlar Hristiyan mıdır? Yok dediler. Yahudi midir? Yok dediler. Mecusi midir? Yok dediler. Peki bunlar nedir diye size sorsam ne dersiniz? Dediler ki bunlar kelime-i şehadet getirirler. Allah'tan başka ilah olmadığına, peygamberin hak olduğuna inanırlar. Peki o zaman soruyorum dedi. Kelime-i şehadet dinin kaçta kaçıdır? Üçte biridir, beşte biridir, onda biridir. Dediler ki yok, kelime-i şehadet bölünmez. Kelime-i şehadet dinin tamamıdır. O zaman dedi dinin tamamına eşdeğer kelime-i şehadeti getiren bir adam Müslüman mı? E Müslüman. E Müslüman bir adam velev ki zina etse, içki içse, intihar etse dinden çıkar mı? Kelime-i şehadet getirmiş. Kelime-i şehadet dinin tamamı, siz söylüyorsunuz. Sustular, İmam-ı Azam'ın dediğini kabul etmek zorunda kaldılar. Münazara nasılmış İslam'da? Bizdeki tartışmalar nasılmış? Allah ne diyor? Son cümle. Yanınızda birileri dinin, kitabın, ayetin aleyhine konuşursa ya orayı terk edin ya usulü dairesinde karşı tarafı ikaz edin. Ola ki onlar da vazgeçer, dönerler. Rabbim kitabı hakkıyla anlamayı ve yaşamayı bize nasip eylesin. Kur'an ahlakıyla cümlemizi mutahallik eylesin. Rıza El Fatiha.